Alper'le ilgili kaos devam ediyor. Kalacak mı kalmayacak mı? Gelirse oradan gelebilecek bir para, daha doğrusu giderse oradan gelebilecek bir para sonrasında acaba hangi transferleri yapmayı planlıyor derken 3 numaralı grafiğimizi ekrana getirebilirsek Ali Naci ile o konu üzerinden gidelim. Singo transferi neredeyse bitmek üzere. %90'lık bir ihtimal verdin. Temsilcileri de galiba İstanbul'da duruyor. Bir Akanji transferi, Ederson'un bir beklentisi ve aynı zamanda bir Katomo ismi geçiyordu. Bu isimle ilgili olarak da Bissouma yine düşünülen, Diego Costa da alternatif olan isimlerden bir tanesi. Bu transferlerin ihtimalleri üzerinden gidersek ilk sıraya Singo'yu koyuyorum. Sonrasında devamını getiririz herhalde.
Akanji'nin kapandığını ben zaten söyledim. Dün de dile getirdim ama hala listede Akanji yok Galatasaray için. Akanji defteri kapandı. Singo'nun üzerine yoğunlaşmış durumda Galatasaray. Çok büyük bir mesafe de kat etti. Ben bu hafta içinde Wilfred Singo transferinin artık imza aşamasına gelmesini bekliyorum. Hatta Okan Hoca oyuncuyla FaceTime görüşmesi de yaptı. Futbolcu artık kontrat şartlarında da anlaşma sağladı. Niye Singo? Okan Hoca Şampiyonlar Ligi'nde üçlü defans sistemiyle oynamak istiyor. Yani Davinson, Abdülkerim ve Singo üçlüsüyle oynamak istiyor. Aynı zamanda niye Singo? Bu oyuncu hem sağ bek hem de stoper olarak forma giyebiliyor ve iki ayrı mevkiyi rotasyona girmesiyle beraber aynı zamanda da üçlü oynamasını sağlayacak.
Dörtlüye döndüğünde de kullanabilecek diyorsun.
Ve aynen çok atletik, bu arada çok hızlı bir savunma oyuncusu.
Üçlüde de düşündüğü isim.
Davinson'la birlikte çok iyi bir uyum yakalayacağını da düşünüyor dörtlü savunma modelinde de. Aynı zamanda da Sayın Başkan Dursun Özbek ve Galatasaray yönetimi açısından niye Singo onu da anlatayım. Monaco kulübü aynı geçen yıl İsmail Jakobs transferinde olduğu gibi Galatasaray'ın zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralama formülünü kabul etmiş durumda. Galatasaray bugün 75 milyon euro bonservisle Osimhen'i transfer ettiği için Sayın Dursun Özbek bir anlamda kiralama modelli satın alma transferi yapmak istiyor ve Monaco 5 artı 20'lik ya da 25'lik Galatasaray'ın tekliflerini değerlendirmeye alacağını daha başlangıçta ifade etti ama Akanji transferinde açık bir şekilde Manchester City net bonservis bedeliyle ancak Akanji'yi verebileceğini dile getirdi ve kaldı ki Okan Hoca'nın ilk günden beri en büyük gözdesi Singo'ydu, en istediği isimdi. Bir de yani Akanji için de konuşulan bonservis bedeli en son Galatasaray'ın düşürdüğü fiyat 15 milyon euroydu. Akanji 30 yaşında. Geçen sezon yanlış hatırlamıyorsam herhalde bir temiz bir 20 maç kaçırdı.
Yani Sağlık Kurulu'nun da açıkçası Akanji transferine ilk dakikadan itibaren sıcak bakmadığını belirtmek lazım. Akanji niye bu kadar çok konuşuldu ya da niye bu kadar çok servis edildi? Çünkü Akanji transferinde bir anlamda George Gardi başroldeydi.
Bu transferlerin çoğunda Gardi gene ön planda.
Yok, hayır.
Bildiğim kadarıyla değil mi?
Singo'da yok mesela.
Singo'da yok mu?
Singo'da yok. Ederson'da da yok. Yani öyle anlatılıyor ama değil.
Onlar en bitmek üzere olan isimler aslında Singo ve Ederson ama
Gerçekler öyle değil. Evet. Ederson'u Galatasaray 1,5 aydır bekliyor. Yani bütün hamlelerini ona göre atıyor.
nedir pürüz nedir?
Mesela o listede Diego Costa ismi var. Yani Galatasaray'ın Diego Costa'ya gitmesinin sebebi de bir anlamda Ederson için bonservis ve rakamsal anlamda indirime götürebilmek hem Manchester City hem oyuncuyu.
Ki Bissouma'nın da ayrılması biraz şey olmuştu.
Çünkü
<clears throat> Kafada soru işaretleri.
şöyle Diego Costa'yı tamamlayayım. Diego Costa'nın kulübü 40 milyon euro bonservis bedeli istiyor. Oyuncu 10 milyon euro yıllık ücret istiyor ve Avrupa'nın yani en gözde kalecilerinden bir tanesi Diego Costa. Onun olma ihtimali %0. Yani Diego Costa transferinin. Galatasaray burada Ederson'u bekliyor. Bissouma konusunda da Bissouma'yı Galatasaray ciddi anlamda Tottenham kulübüyle görüşüyor ama buradaki pürüz şu: Galatasaray kiralamak istiyor. Tottenham oyuncunun kontratından çıkmak istediği için bonservisle satış adına bir talepte bulunuyor. Orada eğer ki kiralama formülüne Tottenham'ı ikna edebilirse Galatasaray orta saha rotasyonunda Bissouma ile birlikte güçlendirecek. Yani defansta Singo, kalede Ederson, orta sahada Bissouma. Galatasaray'ın şu anda sıcak şekilde halen bitirmeye çalıştığı öncelikli isimler.
Bir isim daha çıkmıştı Sporting Lisbon'dan, Kenny Katomo ismi.
Kanat oyuncusu Barış Alper'in durumu sebebiyle
Barış Alper'in bir anda pürüzü dolayısıyla gündeme gelen acil bir görüşme talebiyle ortaya çıkan isimler arasında yer alıyor.
ya bu konu hakkında net bir bilgim yok. Önce sormam lazım. Çünkü tamamıyla Galatasaray yönetimi bu maça odaklanmıştı dünden bu yana. Kayseri'de hocayla birlikteler, hatta geç saate kadar toplantı da yaptılar. Muhtemelen yarın <coughs> daha dominant bir şekilde bu konuda hem Barış konusunda hem de kanat konusunda karar aldı.
Yavaş yavaş artık zaman da daralıyor.